8 Ağustos 2023 19.08 ve Kamikaze'nin sonuna yaklaşıyoruz. Aslında Kamikaze bir böyle bitiş değil, aslında bir başlangıç. Yani çok daha sağlam, çok daha beni geliştirecek kamplara böyle bir temel, bir hazırlık gibi bir şeydi Kamikaze. Ve bitmek üzere. Şu anki durumumdan bahsedeceğim. Yani sonunda bir videoda artık yaptıklarımdan bahsedeceğim. Bundan sonraki videolarda da artık böyle çok daha sık bir şekilde yaptıklarımdan bahsetmek istiyorum. Çünkü çok daha çeşitli şeyler yapmaya başlayacağım. Kamplar geliyor. Bundan sonraki kampın adı da Lazarus olacak. Mesela neyse, onlardan şimdi bahsetmeyeyim. Şimdi neyden bahsedeceğim ben? Bugün ne yaptığımdan, bundan önceki birkaç gün ne yaptığımdan ve Kamikaze'de nerede kaldığımdan. Durum nedir? Onlardan ufak bir bahsedeceğim. Şimdi ilk önce dün dışarıdaydım. Dün sonraki kamplar için ve okul döneminde yapmam gereken bazı şeyler vardı. Onların hazırlıklarını yaptım. Ufak bir teftiş. O gün öyle geçti yani. Ama ondan önceki gün yani pazar. Bugün salı bu arada. Salı değil mi lan? Bir saniye, ben kontrol etmedim. Ben ezbere sıkıyorum şu anda. Bir saniye bakalım bugün salı mıymış? Aynen, bugün salıymış. Bir an bir emin olamadım yani salı olduğundan da. Evet, bugün salı. Şimdi pazar günü şey hallettim fizikte. Şöyle. Şimdi 7-13 Ağustos komple elektriğe ayırmıştım. Şu elektriksel kuvvet ve alan hani çok kolay hatırladığım şeyler olduğu için onu bir önceki hafta aktarmıştım. Bu hafta biraz daha böyle elektriğin zorlandığım yerleriyle geçsin diye. Pazar günü ben potansiyelden bir başladım. Şeye kadar gittim. Transformatörlerin sonuna kadar gittim. Tek günde patates ettik. Gittim sorularını çözdüm. Burada sorularını şeyde gösteremeyeceğim şimdi. Videoda gösteremeyeceğim. Bundan sonra videolarda gösteririm de şimdilik gösteremeyeceğim. Bir iki sebepten dolayı artık mazur görün. Mazur görün deniyor değil mi onu? Yani öyle deniyor. Platformlarını izliyorum ya ben, şuraya bakın yayın evi falan yazmamışım, platform. Bu platformun ne olduğundan bahsedeyim, oradan çözüyorum yani. Platform dediğim şey bu piyasadaki sağlam yayınların, en büyük yayın evinin en çok alt yayın yayınına sahip yayın evinin yayınları hariç. Oha, kurması ne kadar zor bir cümle oldu isim vermeden. Neyse işte onun yayınları hariç bir sürü şeyden çözdüm. Yayınlardan çözdüm. Onların en zor sorularını çözdüm daha doğrusu. Ha tamam, aynen. Güzel yayınların en zor sorularını çözdüm. Karma bir şekilde. Aynen öyle. Şimdilik gösteremiyorum. İlerleyen zamanlarda gösteririm yüksek ihtimalle. Şimdilik bekleyebilir yani ama bayağı sağlam sorular çözdüm. Yani şunların her birinden 20'şer soru çözdüm işte bir günde. İşte 2, 4, 6, 8, 10, 12. 7 ile çarpabilirmişim. Yani niye kastıysam. Of, buradan sırf 140 soru tryhard sorular yani. İşte benim hocam videolarını izledim. Şurada Kamp var ya. İşte bunları izlemişim. Bu gerçi TYT fizik kampı da işte bunun 10 günde AYT fizik kampı var. Onu izlemiştim. Bu arada evet iki monitöre geçmek, videodan videoya masa böyle bir update alıyor. Daha da update almayacak herhalde, bu final. Bundan sonra böyle ilerleyeceğim yani. Neyse. Bugün ne yaptım? Bugün fizikten TYT fizik, şimdi ben pazar günü AYT fiziğin şu elektromanyetizmasını bir harcadım. Bugün de TYT fizikte ışık bilgisinden başladım. Tüm optiği bitirecektim normalde ama yani insanlık hali. Bir insan sıkılıyor. Kafa almamaya başlıyor bir yerden sonra. Ben TYT fiziğin şu şeyinde işte düzlem aynasında bir ara verdim. Küresel aynalar ve ışın kırılmasına, merceklere hani net şey, yorulmamış bir şekilde, dinç bir şekilde gireyim istedim. Düzlem aynalarda arayı verdim. Sonra gittim Türkçe çalıştım biraz. Onu da göstereceğim birazdan. Sonra küresel aynalar, ışın kırılması izledim. Sonra bu saatteyiz. Arada başka dersler var tabii de hani özet geçtim. Aslında bugünümü en çok yoran ders kimya yani asıl. Kimya böyle sağlam oldu. Onu göstereceğim birazdan. Ama yani sonuç olarak şimdi saat 7:12. Saat 8'de Barış Hocan'ın, Barış Kapan Hoca'nın, Barış Akıncıoğlu değil, Barış Kapan Hoca'nın ya diğer doktor biyoloji. Kimin neydi? Kimya Adası ve VIP Fizik'ti sanırım. Bu üç hoca yayın açacak. Ben o yayına katılacağım bir saatliğine. Saat 9 gibi de kendi kanalımda bir yayın olacak. Hani bu Excel'i nasıl yapıyorum falan diye merak ediyorsunuz ya siz. Açacağım bir yayın. Pomodoro yayını gibi. Şeyde topluluk kısmında sormuşum siz istiyor musunuz diye. Yeterli bir çoğunluk şey demişti, aç lan geliriz falan. O tuşa bastıydı yani. Ben de tamam dedim. Açayım o zaman. Orada işte ben Excel tablomu hazırlayacağım sonraki kamp. Şimdi Kamikaze bitiyor. İşte sonraki kampın Excel tablosunu hazırlarken ekranda olacak. Arada sohbet ederiz vesaire. Bir anda hemen onun da şeyini bilgilendirmesinin yanında sokmuş olduk. Yani beklerim yani. İsterseniz orada bir ders çalışma yayını gibi bir şey olacak. Ben ders çalışmayacağım. Daha çok derse hazırlık yapacağım ama her neyse. Neyse. Sonuç olarak şey hani bu ikisini çalışamadım. Zamanım kalmadı yani artık. Bu sırf bunu anlatmak için bir saattir hikaye anlatıyorum. Neyse, fizik bugün böyle geçti. Bugün ve ondan önceki günler böyle geçti. Bugünümü asıl yoran şey şuydu. Kimya. 11. sınıfı kimya sonu. Şimdi benim 11. sınıf kimyam çok iyi geçmiş. Tamam, bayağı iyiydi. Ama şimdi aylardır çalışmayınca, hatta mesela ben gazları bir çalıştım, tamam mı? Yılın başında. Bir de sömestrde çalıştım. Daha da bakmadım gazların yüzüne ben. Hiç. Onunla full çekiyordum ben gazlarda. Ki geçen bu yaz yine işte şu tarihlerde çalıştım gazları. Yine yapıyordum. <laughs> Yani bir şey değişmedi benim adıma. Hala gazları yapıyorum. Ama bu entalpi ve sonrası için o kadar kolay değildi işler. Entalpi ve hızı geçen hafta çalışmıştım da. Şimdi şöyle bir şey oldu. Dengeyi ben unutmuşum. Unutmuşum da full unutmuşum diye. Böyle soruya bakıyorum.
Ne yapmam gerektiğini tam anlayamıyorum. Hatırlayamıyorum daha doğrusu. Geçen bir arkadaşım işte şeyde kimya denge sorusu atmıştı. Hatırlayamadım ne yapmam gerektiğini. Sonra şıklara baktım. Şıklar işte bana bir ipucu verir belki ne yapmam gerektiği ile ilgili. Harbiden yardımcı oldu bu arada. Dedim aa böyle yapacaktık herhalde diye. Cevap bu mu dedim. Evet dedi. Hop kimya bilgilerim geri geldi. Bir denge bilgilerim geri geldi yani. O andan sonra her şeyi tekrardan hatırladım. Yine çalışmama gerek yokmuş ama ben gittim yine çalıştım. Bazı teklediğim yerler falan oldu. Hepsini tamamladım. Ya bugün kimya, sırf bugün yani bu ondan önceki günleri anlatmıyorum. Direkt bugün kalktım. Kimyasal tepkimelerde denge çalıştım. Sorularını çözdüm. 30 tane falan zor soru çözdüm. Test okulun zor soruları bayağı zor oluyormuş bu arada. Onu öğrenmiş oldum. Az önce yayın ismi vermeyip bu arada test okulda bayağı kol gibi söylemem de yayını saçma oldu ama ne kimse sponsor falan değil ya yani. Ben keyfime söylemiyorum isimleri normalde. Neyse. Denge çalıştım. Sonra işte zor yayınların zor sorularını falan çözdüm. İyi yayınların zor sorularını çözdüm. Sonra ara verdim. Asit baz videolarını izledim. Bu arada videolarını izlerken beni tanımışsınızdır artık. Ben videosunu izliyorsam garanti oradaki soruları ilk ben çözüyorumdur. Öyle de yaptım. Yani burada paraksilen videolarından ilk soruları ben çözüyorum. Sonra videosunu izliyorum. Sonra işte asit bazın sorularını çözdüm. Sonra KÇÇ videosunu izledim. Sonra sorularını çözdüm. Kimyada bugün bunları yaptık. Şu TYT kimya göstereyim şu an kamikaze. Yani sonuç olarak 11 kimyası tamamen bitti şu anda. 12 kimyasını da geçmeyecektim. Çok istiyordum bu yaz geçmek. Ama geçemeyeceğim artık, vakit kalmadı yani. TYT kimyasında da şu an şu ikisi var. Bu haftanın görevleri var yani doğal olarak. Halledilir onlar. Tamamlanır. Fiziği anlattık. Biyolojide şöyle bir şey var. Dolaşım izledim sadece. Şunları normalde bitirmiştim de. Çok ne bileyim verimli olmadı yani. Hızlı böyle yok şey yaparken, kahvaltı yaparken falan izlediğim için ve adam akıllı bir daha bir izleyeyim dedim. Verimli değil. Sorsan hatırlarım bilgileri ama bir adam akıllı izlemek istiyorum tekrardan. O yüzden bunlar hala beyaz duruyor böyle. Bugün sadece dolaşım videoları izledim. 10 tane de zor soru çözdüm. Yani zor kime göre zor? Bu şey yayınların en zoru diye gözüküyor da kolay yani. Geometride bu durumdayım. Geometri çalışmadım bugün. Ama şöyle bir durumum var şimdi. Analitik geometri, katı cisimler ve çember kaldı konu olarak. Bunlar biraz sıkıntı. Ya katı cisimlerim fena değil. İyi de hatta yani. Çok zor soruları yapamayabilirim tabii ki. Ama yani ortanın üstünü zorlamadan yapıyorum ben. Çember de aynı şekilde öyle. Ama analitik geometri böyle zamanımı alıyor yani. Ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum ama işlem hızım çok kötü analitik geometride yani. Garanti bir 2,5 dakika harcıyorum ben analitik sorularından görebiliyorsam ne yapmam gerektiğini. O çok kötü, bayağı kötü. O yüzden onda korkuyorum ama halledeceğim ya, halledeceğim. Bir iki tane şey var kafamda. Kenan Kara haricinde Bir tane kanal var. Halledeceğim. Hoşuma giderse bayağı sevdiğim bir kanal da normalde analitik geometri videolarını izlememiştim hiç. Halledeceğiz ya onu da bir şekilde. Tamam ya, başka bugün yaptıklarımı anlattım işte. Kamikaze bitmek üzere. Kamikaze gerçekten hani bir iki günlük iş kaldı. Ha, Türkçe yaptım bugün, bir onu anlatacaktım. Türkçe'deki fiiller, ek fiil, fiilde yapı izledim. Onlardan da şey sorular çözdüm işte. 20-20-20 çözdüm. Ek fiil yani çok zorlamadı açıkçası. Yani daha doğrusu zor soruları zorlamadı o derecede yani. Ama hani genel olarak Türkçe çalıştık. Videolarını izledim. Türkçe matematiğinden. Ve bitirdim. Yani baya konuşurken yoruldum ya valla. Neyse öyle yaptık bugün. Baya kaç soru çözmüşümdür? 300'ü geçmiştir. Saymadım ama 300'ü geçmiştir herhalde. Fizikte ve kimyada çok fazla soru çözdüm çünkü. Türkçe'de o kadar soru çözmedim. <clears throat> Ama öyle bugün sadece matematik çalışmadım. Matematikte kalsın ya. Matematikte deneme falan atmaya başladım arada. Onların netlerini söylemiyorum çünkü hani tek seferde birkaç tane atıyorum. Genelde de işte böyle şey hani full çekiyorum ama sürem kötü oluyor. Yani ben o ayarı tutturduktan sonra hem süre hem net ayarını tutturduktan sonra yavaş yavaş netlerimi açıklarım. Hani branş deneme çok açıklamayı sevmiyorum. Hani genel denemeleri açıklamak daha iyi oluyor. Neyse öyle, tam çok fazla da uzatmayayım. 11 dakika olmuş. Dediğim... Aa, konuşamadım. Dediğim gibi dur lan netle ha. Elime odaklı. Netle adam. Dediğim gibi şimdi ben bu videoyu yükleyeceğim. Saat 8'i minik bir geçer herhalde video yüklendiği zaman. Ha, bilmiyorum artık, o bakılır. İnternet hızına göre, YouTube'a göre. Saat 9 gibi, 9 biraz erken, artı eksi 10 dakika diyelim biz ona. Yayını açacağım. Dediğim gibi Excel'i açacağım. Buradan bu Excel değil bu arada. Yeni Lazarus kampının Excel'ini açacağım. Onu hazırlıyor olacağım. Merak ettiğiniz bir şey olursa gelir sorarsınız. Orada sohbet ederiz. Şeyi kaparsınız, sesi kaparsınız. Pomodoro yayını gibi olur. Siz bilirsiniz yani tamamen. Ama hani yorumlarda bundan sonra çok fazla şey <laughs> görmek istemediğim için ya Excel'i nasıl hazırlıyorsun vesaire. Yayında işte, iyi tek yayın olmaz bu arada. Yani severseniz devam ederim ben. Excel'de çok fazla işim oluyor çünkü benim. Ben bu tarz yayınları açarım. Bir ilk yayınımız iyi geçsin de. Yani davetli misiniz? Gelmezsiniz, canınız sağ olsun. Herkes basışlarda yani. Ben de basışlardayım. Sadece tek diyeceğim şu. İyi çalışmalar. Boss!